Gotta do my thing, running solo, no pack. Having nightmares where everything fade to black.
Selamlar arkadaşlar. Bugün Zodyak Tapınağı'nda Chou portalını deneyeceğiz. <clears throat> Portal hakkında size kaç bilgi vereceğim elimden geldiğince. Kaç hesap çıkıyorum, nasıl çıkıyorum, hangi katlarda neler yapılmalı, bu tür şeylerden bahsedeceğim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an hesaplarımız hazır. Lycan'a giriş yapalım ve Chou portalına başlayalım. Ben Zodyak Tapınağı'nı 8 hesapla çıkıyorum solo bir şekilde. <clears throat> Bu benim için biraz daha kolay oluyor aslında. Daha doğrusu elim alıştığı için kolay oluyor bana. Şimdi Chou portalını da 8 hesapla deneyeceğim. Hadi bakalım. Aynı zamanda bir iyileştirme şaman kullanıyorum. Bir tane de kritikçi şaman kullanıyorum. Bu katta 10 saniye süreniz var. Ben diğer hesaplardan karakter penceresini açıyorum. Açıkta hazırda bekletiyorum. Pelerin bastıktan sonra diğer hesaplarla karakter değişikliğine tıklıyorum. Diğer hesaplar otomatik olarak karaktere giderken hemen buradaki slotları temizliyorum o ara. Zaman kaybetmemek manasında. 6. kat ölmeme katı bu arada. Yani burada taşa dönüştürüyor bu boss. Taş da olsanız tek hesapla ya da ölseniz büyük bir sıkıntı. Taş skillini attı. Şimdi direkt boss'a hücum edeceğiz. Bu boss burada vurduğu hasarlarla hiçbir şekilde sizi öldürmez. Bu boss sadece %25 size hasar kaybı. Yani canınızı indirir %25. Tam taş skillinde zaten kesildi. 7. kat bonus katıdır. Yani bura pek bir önemi yok bu katın. Burada maymun da kesseniz, köpek de kesseniz fark yok. Zaten Zodyak tamamen şansa bağlı bir tapınaktır.
8. katta tüm rakipleri alt et derse buradaki boss sayılan 4. seviye bir canavarı öldürüyorsunuz. Direkt 13. kata gidersiniz. Burada da tüm canavarları alt et görevi geldi. Zaten portalları geçtiğiniz vakit katları üzerlerinde verilen görevler yazıyor. 14. kat yine bonus katı. Kiminin sigara molası, <laughs> kiminin de bir an önce bitirip çıkacağı bir kat. Burada amacımız heykeli patlatmak da olabilir. Ya da 10 tane metin düşürüp 10 tane metini kestiğim vakit bu heykel kendiliğinden patlıyor zaten. Oyun buna heykeli kestin olarak görüyor. Misal ben burada tüm hesaplarımı heykelin üstüne bırakıyorum. Buradan şu şekilde metinleri kontrol ediyorum. Lycan'ı artık boşa çıkartıyorum. Lycan'la buradaki metinleri kesiyorum. Çünkü 7 hesap heykele vurduğu zaman metinler arka arkaya atmaya başlıyor. Zaten 14. katta bu sol tarafı ya, şu Lycan'ın bulunduğu yere hep 19 level metin atar. Şu an 8. metni kestikten sonra Lycan'la kırmızı kurtu falan tazeleyeceğim. Buff'larımı alacağım. Üst kat için hazırlık yapacağım. Şimdi en önemli konu. 8 çarla el becerim yok. Nasıl solo zodyak çıkarım? Olayına geldik. Burada buff'larınızı aldıktan sonra tüm hesapları aynı birinci katta olduğu gibi karakteri alıyorsunuz. Lycan'la metinleri kırıp tek başına, yani kesici atak çarınızla tek başına üste çıkıyorsunuz. Bakın şu an Lycan tek kaldı. Burada süre bandı olarak da 30 saniyeniz var. Burada boss'u üstünüze alıp hesaplarınızı açıyorsunuz.
Taş şeyini attı. Misal oldu taştan kaçamadınız diyelim. Şamanınızla bir defa şu boss'a bir kükreme atın. Sizi taşa dahi döndürse, öldürmeye bile yöneltse kaçacak şeyiniz olur. Birazdan skill atması lazım. Süreyi almam lazım. 20. 30 saniyede bir taş yapan skill atar bu arada. Bu arada enerji falan da basmamışım. Dalgınlığıma gelmiş. Bakın az önce misal Lycan'ı şey yaptı. Taşa dönderdi. Saniyeyi kaçırdım. Taşa dönderdi. Şamanla bir kükremeyle hemen taştaki Lycan'ı çözdüm. Yine aynısı oldu. Yine şaman çözdü. Şimdi burada 19. kat ölmeme katı. 19'a gitmek yerine bekliyoruz. 16'ya gitmeyi tercih ediyoruz. 16'da da hiçbir şekilde gruptaki üyelerinizle dağılmasın. Slotlar agresif üstünüze gelecek. Slotları kesip sağda görülen metni kesip üst kata çıkabilirsiniz. Burada zaten slotları kesiyorsunuz. Ondan sonra direkt metne. Metni kestikten sonra 20. kat. 20. katta da size 5 patron da verebilir. 1 patron da verebilir. 8 patron da verebilir. Tüm canavar da verebilir. Bizim şansımıza şu an misal 8 patron alt et görevi geldi. Burada da hasarınız yüksekse atak skillinizi kapatabiliyorsanız onu kapatın. Zaten bosslar bu arada manda metninden sadece çıkar. Canı sona indi mi bir at skilliyle oradan uzaklaşın. Şu an 2 tane boss görüyorum ben. Ondan sonra dönün kesin. Zaten bu katta tüm canavarlara alt et görevi verirse fare metni sadece atıyor. Manda metni atmıyor.
Tamam, çok güzel. Bu katta da yine 14. katta yaptığımız gibi bufflarımızı alıyoruz. Skill'lerimizi yakıyoruz. Eğer kendinize güvenmiyorsanız bunu yapıyorsunuz. Diğer hesapları karaktere atıyorsunuz. Hem bu şekilde prizmadan yararlanıyorsunuz. Hem de diğer hesapların üstü çer çöp o mavi nişanlardan fazlasıyla olmuyor. Bu kat da aynı 7. kat gibi zaten bonus katı. Burada da hepsini bilirseniz bir ortalama hasarınız artıyor. 5 tane zaten bilme hakkınız var. Burada da 3 patron verdi misal. Burada da yine dediğim gibi taş yapan skill'leri var bossların. O yüzden muhakkak bir hesabınız daha hemen oyunda olsun. Bossları üstünüze aldıktan sonra. Hepsi attı. Buradan da direkt zaten 27. kat. Burada da tüm canavar verdi. Direkt buraya gelip pelerinle tüm slotu üstünüze çekip space'e bırakıyorsunuz çara. Zodiac'ın hem getirisi güzel hem keyif almak için ideal bir zindan. Yani çok hesaplı oynadığın zaman aşırı keyif alıyorsun. Ha, ekip olsa daha mı kötü olur, daha güzel olur. Ama maalesef ekip yok. 28. katta yine bonus katı ama bu katın bambaşka bir olayı var. Bunu illaki bilen vardır. Bilmeyenin olmadığını düşünmüyorum. Yalnız size de göstermek istiyorum. Çünkü herkes 29. kata zor diyor. Zaten 28. katı geçtiğim vakit 29'u sana kolaylaştırıyor 28. kat. Şöyle hatta ben penceremi açayım. Ortalama hasarım nerede? Ortalama hasarım şu an 78. Misal ben bu katı geçtiğim vakit bana ekstra 20 ortalama hasar verecek. Yani 98 ortalama hasarım olacak benim.
Yine burada da 14. katta yaptığımız numaranın aynısını yapıyoruz. 8 metin kırıp ondan sonra buff alıyoruz. Skill'lerimizi yakıyoruz. Becerilerimizi. Ondan sonra karaktere atıyoruz hesapları. Bir de şunu da soracak olursanız eğer onu da şimdiden söyleyeyim. Örnek veriyorum, ben hesapları heykele bıraktım. Geldim, yerde 20 tane metin var. Hiç sorun değil. 10'unu kes yeter. Ya da hiç metin kesme, heykeli patlat yine yeter. Şimdi tekrar her şeyimizi kontrol edelim. Çünkü dediğim gibi 29. kat biraz sıkıntılı. 29. katta da normal şimşekli portal olsa kenarıya alıyorum. Çuğ falan olunca bu ortaya kadar getiriyorum. Diğer hesapları açıyorum. Bakın şurada ortalama hasarımı gördünüz. 98 ortalama hasarım oldu. Yani bana ekstra 20 ortalama hasar verdi bu. Bunlardan da bildiğim kadarıyla bu büyücülerden çıkıyordu metin arkadaşlar. Aynen. Baş yapan skillinden kaçalım. Hemen metne dalalım. Şimdi direkt 33. kata gidiyoruz. Normalde burada 34'e gitmem lazımdı. Ki giderdim de. Bir tık fazla oyalandım videodan dolayı. Ve bu arada eğer Zodyak'lık bir hesap yapmayı düşünüyorsanız, ben Sura'da oynadım. Eğer düşük bütçe diyorsanız kesinlikle Sura. Ama yok, benim hasarım yüksek olsun kafasındaysanız kesinlikle Lycan. Yani Zodyak katili Lycan bildiğin.
Bu katta da diyelim boss veriyor bazen bu katta. Bir patronu alt et görevi geliyor. 5 dakikaya kadar kesemediniz diyelim. Dakika 5'e düştüğü vakit bir boss daha atar. Bu aynı şey canavar için de geçerli. Örnek veriyorum, canavarları verdi şu an. Ben 5 dakikaya kadar kesemedim. 5 dakika çıktıktan sonra bir daha canavar verecek. 3 metin vardı, 6 metin olacak. Şimdi en güzel kısma geldik. Nereye geldik? 34. kata geldik. Burada hemen fare metinlerini patlatın. Size tavsiyem. Daha fazla slot çıkıyor. Daha fazla canavarları öldürüyorsunuz fare metinlerinde. Şu an 3 metinle bitti. Boss çıkacak. Boss'u hemen üstünüze alın. Direkt şuraya getirin. Hesabınızı direkt topa. Oto avı açın. Saldır başla. Direkt topa. Bakın şimdi boss'un canını da size göstereyim. Bu boss'u gücünüz yetmesin. Sadece şeyle kesersiniz. Topla kesersiniz. Onu size söyleyeyim. Bu skill'i attıktan sonra boss'un üstüne bırakın hesabı. Örnek veriyorum. Şu şekilde hesabınızı salın boss'un üstüne ki bu boss öldürebilir bu arada. Basit alınacak bir boss değil çünkü. Misal şekil A sıkıştırdı bizi. Taşa da döndürdü. Hemen şöyle getirip onu da çözeyim. Tamamdır. Yerde olan hesabımız yok. Artımızı aldık. Şimdi bir daha skillini bekliyoruz. Şuradaki süreyi tutacağız artık. Bakın hiç boss'a vurmadım. Boss'un canı %25 aşağı indi. Şimdi başladık boss'a.
Düşmemin nedeni de tılsımımda 10 düşüş var. Yani normalde şurada zodyaklık tılsımım burada benim. Ama işte şey yapamıyorum. Toprak olmadığı için kullanamıyorum. Sadece bu Çen ve V portalında kullanıyorum. Bakın şamanla bir kükreme atarsanız, siz ölürseniz, başınıza bir şey gelirse, taşa dönerseniz şamana döner boss. O yüzden şamanla bir defa da olsa şu şekilde kükreme vurmanız yeterli olacaktır boss için. Şimdi 34. katta gel. 34. katı da bitirdik.
Itemlerimizi değişelim. Şimdi 40'ı bulmaya çalışacağız. Burada hiçbir mantık yok. Zodyak portalına başladığım ilk günden beri herkese söylüyorum. Tamamen şansa dayalı bir zindan. O yüzden ne kestiğinizin pek bir önemi yok. Ben direkt M'den başlıyorum. Ona göre şu şekilde ben alta yazıyorum. Mesela ilk M çıktı. O şekilde not ediyorum alta. Ya bir yandan da aslında canım neyi isterse onu kesiyorum diyeyim. Şu an KK çıktı. Aynen. Chou portalını anlatmak istediklerim size bu kadardı arkadaşlar. Eğer beni izlediyseniz, abone olduysanız ve like attıysanız teşekkür ederim. Videoların devamı gelecek. Zodyak'taki tüm portalları elimden geldiğince kaydını alıp YouTube'da paylaşacağım inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Gotta do my thing, running solo, no pack. Having nightmares where everything fade to black.